Muhabbet çiçeği şu bahsedilen iki olgu hocam. İki ayet-i kerime, bir sure-i şerif, bir ayet-i kerime. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu lehul esmaul husna diye başlayıp Esmaül Husna, güzel isimlerinden isteyerek bir sure-i şerife ve La ilahe illallah Muhammedur Resulullah tevhidini koyup bir ayeti kerime La ilahe illallah Muhammedur Resulullah tevhidini yazıp sonra Allah'ım filanca oğlu filanca ya da filanca kızı filanca ile filanca birbirlerine karı koca ya da anne baba, kayınata kaynana, e neyse yani sevsinler birbirlerini, sıcak baksınlar. İlişkileri başladığı günkü nezafete, letafete, hikmete tekrar dönsün deyip bu ayeti kerimeleri yazıyoruz. Bunları niye böyle kılıfın içine koyduk? Su geçirmiyor bunlar. Bunları pazuda taşıtıyorduk ya da evlerde mutfağa konuyordu o bu. İçindeki kağıt rutubet alıp bir şekilde deforme oluyordu. Elhamdülillah masrafı göze aldık. Biz de böyle kılıfın içine koyduk. Üç nokta olan yatak odasında, noktasız olan aslında üstünde taşınacak. Ben bunu üstümde taşıyamıyorum diyenler o zaman birini yatak odasına noktalı olanı, diğerini salona koyacaklar ve rahmetin oluşmasını bekleyecekler. Elhamdülillah İbrahim Hatipoğlu nokta com adresinde yüzlerce evladımızın muhabbet çiçeği sebebiyle tekrar buluştuklarını, barıştıklarını, kavuştuklarını duyduk, gördük, şahit olduk. İşte bu muhabbet çiçeği, muhabbet çiçeği dediğimiz saksıda bir çiçek sanıyorlarmış. Hayır, bu iki ayeti kerime ve bunları bu hale getirdik ve bu haliyle siz kardeşlerimize bakın hocam, yetmiş Nakşi Şeyhi Kaddesallahu sırruhu esraruhum hazeratı bu e, metodu, bu bir Hızır Aleyhisselam metodudur. Bu metodu muridlerine tavsiye etmişler ve uygulana gelen bir hadise bu. Uygulana gelen bir hadise.